A'nın apsisi eksi 2, demek ki şu mesafe 2. C noktasını A ve B ile birleştiriyorum. Şu yarım çembere göre şu açı çapı görüyor. O halde 90 derece. Oluşan ökliti görüyoruz. 4'ün karesi 2 çarpı burası. 4'ün karesi 16. 2 kere 8 16 olduğu için demek ki şurası 8. Çapın 10 olduğunu görüyoruz. Eş çemberler olduğu için bu çemberin çapı da 10. Şuraya kadar 4 olduğu için burası 6 olmalı. Şu noktayı C ile D ile birleştirdiğimde yine çapı görüyor. 90 derece oldu. OE uzunluğuna ben K dersem K'nın karesi 4 çarpı 6. Yani 24. Bu da 4 kere 6 ise K 2 kök 6. D noktasını O ile birleştiriyorum. Şu çeyrek çemberin yarıçapı oluyor. A noktasının apsisinden yarıçapın 12 olduğunu görüyoruz. O halde burası da 12. D noktasını C ile birleştirdiğimde çapı gördüğü için, şu yarım çemberin çapını gördüğü için burası 90 derece ve buradan dikinip bir öklit şekli oluşturalım. Buranın 16 olduğunu C'nin ordinatından görüyoruz. Burada bir öklit şekli oluştu. Şuraya ben K dersem yine öklit formüllerinden 12'nin karesi K çarpı 16. 16'yı da 4 çarpı 4 diye yazarsak bu 12'lerle sadeleştirebiliriz. Bununla bunu, bununla da bunu sadeleştirdiğimde burada 3 çarpı 3 kalacak. O halde K'yı 9 bulduk. K aynı zamanda bakın D'nin ordinatı, yani ordinatımız Y değerimiz 9. Apsisimiz de şu uzunluk olacak. Buna T dersek yine burası 9 ise tamamı 16 ise buraya 7 geliyor. T kare Öklit'ten 9 çarpı 7, o zaman T 3 kök 7. O halde X'i de 3 kök 7 bulduk. Bunların çarpımı sorunuyor. X çarpı Y. 9 ile 3 kök 7'yi çarparsak istenen 27 kök 7. E noktasını A ve D ile birleştirerek çapı gördüğü için bir öklit durumu oluşturuyorum. Şuraya x, şuraya y dersek şuranın da uzunluğu 6, x çarpı y 36. Kare olduğu için burası, burası da y. Yine dikdörtgen olduğu için şurası da y, x, x, y, y. A eksi B 45 verilmiş. A y kare, B de x, y.
45'e eşit. X çarpı y'yi 36 bulduk. O halde buradan y kare 81, y 9. Y 9 ise x 4 bulunuyor. A artı B isteniyor. A y kare yani 9'un karesi 81. B de x çarpı y, zaten onu 36 bulmuştuk. 36, bunları toplarsak istenen 117 birim kare. Şurada bir dikdörtgen oluşturmak istiyorum. A'ya teğet olacak ve B'ye teğet olacak şekilde. Çift çizgi 90 nokta 90 çift çizgi 90 nokta çift çizgi 90 nokta. Benzer üçgenler var. 15, 20, 25 üçgeni burası 25. Benzer üçgenlerin hipotenüsleri 15, 20, 25. 5 ile orantılarsak 3, 4, 5. Yani çift çizginin karşısında burada 3K dersem burada 4K, burada da 5K diyebilirim. Bakın 8K yaptı. Demek ki burası 8K. O halde 4K, 8K, 20. K, 2K, K kök 5 üçgeni, yani 4K'nın kök 5 katı 20. K buradan 5 bölü kök 5 yani kök 5 bulunur. Şimdi B noktasının koordinatlarını yazabiliriz. Apsisi bakın 8 kök 5, K'yı kök 5 bulduk. Ordinatı da 4 çarpı kök 5 yani 4 kök 5. B noktasının koordinatları 8 kök 5'e 4 kök 5.